Hepinize yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte evde pizzalar hazırlayacağız. En az dışarıda yediklerimiz kadar lezzetli, hatta <laughs> bence çok daha lezzetli pizzalar hazırlayacağız. İlk olarak hamurunu yoğurmakla başlıyorum. Karıştırma kabımı önüme aldım. Malzemeleri de burada hazırladım. Şimdi ilk olarak karıştırma kabımın içerisine iki su bardağı ılık su ekliyorum. Üzerine bir su bardağı ılık süt ekliyorum. Normalde pizza hamurlarında, pide hamurlarında süt eklenmiyor. Ama ben ekliyorum. Hem çok daha lezzetli hem daha yumuşak olduğunu düşündüğüm için bir su bardağı da süt ekliyorum. Siz de bu tarifi deneyin. Gerçekten çok güzel oluyor. Güvenerek deneyebilirsiniz. Sütümüzden sonra da yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. iki yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. Bir pakette yaş maya ekleyeceğim. Şöyle önce elimde parçalıyorum. Sonra karışımıma ilave ediyorum. İlk olarak karışımımı şu şekilde bir karıştıracağım. Mayamın erimesini sağlayacağım. Ondan sonra yavaş yavaş unumu eklemeye başlayacağım. Güzel bir şekilde tüm malzemelerimi karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş un eklemeye başlayacağım. Toplam ne kadar un gidecek bilmiyorum. Ben un ekleyip hamurumu yoğuracağım. En son ne kadar un kullandığımı tekrardan paylaşırım sizlerle. Ve artık hamurumu yoğurdum. Toplamda sekiz su bardağı un kullandım. Herkesin su bardağı ölçüsüne, hatta unun markasına göre değişir. Lütfen sizler kontrollü ekleyin. Yumuşak bir hamur olsun ama çok böyle ele yapışan bir hamur olmasına da gerek yok. Güzel bir hamur yoğurduktan sonra şimdi bunun üzerini kapatıp bir saat kadar mayalamaya bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben de şimdi pizzamızın sosunu hazırlayacağım. Bunun için ilk olarak iki tane domatesi rondodan geçirdim ve tabağımıza ekliyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Şöyle kaşığı da içine koyayım. Şimdi içerisine tuz ekleyeceğim. Birazcık karabiber ekliyorum. Birazcık da kekik ekliyorum. Şimdi tüm sosu güzel bir şekilde karıştıracağım.
Ve gördüğünüz gibi artık pizzamızın sosu hazır. Bu şekilde kıvamı, lezzeti çok güzel bir sos oluyor. Şimdi sosumuzu da hazırladığımıza göre artık pizzamızın üst malzemesini hazırlamaya geçelim. Sosundan sonra pizzanın üst malzemelerini hazırlamaya başladım. Ben video çok uzun olup sizleri sıkmasın diye doğrama kısmını kayıt dışı hallettim. Fakat üst malzememizi lezzetlendirme kısmını sizlerle birlikte yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi mantar kullanacağım üst malzeme için. Biber kullanacağım. Şöyle bunların hepsini jülyen doğramaya çalıştım ince ince. Ve kuru soğan kullanacağım. Bunu da yine aynı şekilde doğradım. Normalde bu aşamada herkes e, genelde hamuru açıyor. Üzerine tüm malzemeleri sürüp fırına veriyor. Ama o şekilde yaptığınızda mantar, biber ve soğan bence kuruyor ve çok lezzetli bir halde olmuyor. O yüzden ben şimdi bu üçü için bir işlem yapacağım. Onu da nasıl yaptığımı şimdi sizlere göstereceğim. Bakınız, böyle bir karıştırma kabı aldım. Şimdi içerisine ilk olarak mantarımı ekliyorum. Sırasıyla biberlerimi de ekliyorum. Ve soğanlarımı da yine karıştırma kabıma ekliyorum. Bu aşamada yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Ve tuz ekliyorum. Artık üst malzemem hazır hale gelecek. Bunları güzel bir şekilde karıştıracağım. Diğer malzemelere geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Ben e, biber, mantar ve soğan kullandım sadece. Kapya biber olsaydı onu da ekliyordum normalde. O da çok yakışıyor pizzaya. Ama onun dışında sizler sevdiğiniz diğer sebzelerden veya ne seviyorsanız onu ekleyebilirsiniz içerisine. Mesela biber sevmiyorsanız bibersiz yaparsınız. Soğan sevmiyorsanız soğansız yaparsınız gibi. Ben sadece sizlere fikir veriyorum. Diğer malzemelere geçecek olursak ben birazcık mısır kullanacağım. Birazcık sucuk kullanacağım. Birazcık kaşar peyniri kullanacağım. Aslında malzemelerimiz bu kadar. Şöyle bir de sosumuzu hazırlamıştık sizlerle birlikte. Bu da gerçekten çok güzel bir şekilde hazır. Artık hamurumuz ne halde ona bakmaya geçelim. Ve hamurumu neredeyse bir saat mayaladım. Şimdi bakalım ne halde ve görüyorsunuz.
Ve artık hamurlarımı bezelere ayırdım. Bu arada eldiven bayağı bol. <laughs> Şu şekilde düzelteyim. Evet, bakın şöyle çok güzel yumuşacık hamurlarım oldu. Çok fazla böyle e, tekrardan yoğurup şurada gördüğünüz kabarcıkları indirmek istemedim. Bu şekilde hazırladım. Şimdi merdane yardımıyla bunları açmaya başlayacağım. Hamurumu güzel bir yuvarlak şekilde açtım. Açabildiğim kadar ince açmaya çalıştım. Şimdi bunu pişireceğim fırın tepsisinin içerisine alacağım. Hamurumu tepsime aldım. Şöyle altını da önce birazcık yağladım. Şimdi sosunu sürmeye başlıyorum. Şimdi mantar, biber ve soğan karışımını ekliyorum. Şöyle gelişigüzel ekleyip dağıtacağım. Bol mısır ekleyeceğim. Burada malzemeler aslında daha önce de dediğim gibi tamamen sizin damak zevkinize bağlı. İsterseniz mesela mısır ekleyebilirsiniz. İstemezseniz eklemeyebilirsiniz. Şimdi birazcık da sucuk ekleyeceğim. Yine aynı şekilde sevmeyenler sucuk da eklemeyebilir. Mesela mısırı biz çok sevdiğimiz için birazcık fazla ekledim. Sevmeyenler birazcık daha az ekleyebilir gibi. Şimdi de sucuklarını ekliyorum. Bakınız ilk pizzamız artık hazır. Bu şekilde dilediğim malzemeleri ekledim. Bunu şimdi fırına atacağım. Bir on dakika kadar birazcık pişmesini bekleyeceğim. Ondan sonra üzerine bol kaşar ekleyeceğim.
Bezemin birini de bu şekilde açtım. Aslında yine yuvarlak açıp böyle dikdörtgen bir şekilde tepsime yerleştirdim. Bunu da yine güzel bir şekilde hazırlayacağım. İkinci pizzamız da hazır. Bunu bu şekilde sade hazırladım. Sucuk sevmeyenler olduğu için evde sucuk eklemedim. Kaşar peyniri ekleyeceğim sadece en son. Şöyle onu da hazırlamıştım zaten. Şimdi bunu da dediğim gibi iki yüz elli derecede fırına pişirmeye gönderiyorum. Dediğim gibi bir on dakika kadar pişmesini bekleyeceğim. Ondan sonra kaşar peynirini de üzerine ilave ettikten sonra kaşar peyniri kızarana kadar tekrardan pişireceğim. Ve artık pizzalarımız pişti. Hava biraz karardığı için çok güzel görünmüyorlar ama şöyle fırın tepsisinde yaptığımızda pişti. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Bir bu kaldı. Bunu da hemen fırına atacağım. Ama, ama hava daha fazla kararmadan kapanışı yapmak istedim. Şöyle bir dilim hemen karışık pizzamızdan dilimleyip size göstereceğim. Bakın şu şekilde pizzamız incecik oldu. Şu an bir sucuk <laughs> firar etti ama şöyle göstereyim. Daha halen çok sıcak. Bakın şöyle hemen dilimini göstereceğim sizlere. Böyle incecik ve çok çok lezzetli oluyor. Gerçekten çok iyi bir tarif. Açıklama kısmına zaten detaylı bir şekilde yazacağım. Mutlaka deneyin. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Daha güzel tariflerde buluşmak üzere.